Özgürlük!
Değerli arkadaşlar merhabalar. Öncelikle günlerdir sokak sokak, kahve kahve, iş yeri iş yeri gezip dolaşıp bu toplantıyı, bu güzel toplantıyı bize hazırlayan, emek veren, ter döken tüm arkadaşlara, yoldaşlara, Adana'daki Emek Demokrasi Platformu bileşenlerine çok teşekkür ediyoruz. Şimdi biraz sıkıştırılmış bir programla hızla ilerleyeceğiz. Hepimiz e, bir tarafından Emek ve Özgürlük İttifakı'nı anlatmaya çalışacağız. Değerli arkadaşlar, günlerdir altı yaşındaki bir çocuğa istismar konuşuluyor. Ama her meselede fikri olan Süleyman Soylu suskun. Günlerdir altı yaşındaki çocuğa istismar konuşuluyor. Ekonomiden anlayan, ticaretten anlayan, ülkeyi anonim şirket gibi yöneten Cumhurbaşkanı bu meseleye ilişkin bir tek cümle kurmuş değil. Konuşuluyor. Diyanet İşleri Başkanlığı bir açıklama yaptı. Kamuoyu gündemini meşgul eden çocuğun evlendirilmesi doğru değil diyor. Kamuoyu gündemini meşgul ediyormuş çocuğun evlendirilmesi. Diyanet İşleri Başkanlığı geçiştiriyor. Çocuğu gelin yapan bu sisteme karşı mücadele edeceğiz. Değerli arkadaşlarım, biz biliriz ki çocuklar uyurken sessiz olunur. Çocuklar ölürken, çocuklar istismara uğrarken sessiz olunmaz. Çığlık atılır, isyan edilir, yeter artık denilir. Şimdi biz bunları tanıyoruz, biliyoruz. Değil mi? Adanalılar da bunları iyi bilir. Aladağ'da on çocuk, on iki kişinin kız öğrenci yurdunda yangında yanarak can vermesinden bilir Adanalılar bu zihniyeti. Karaman'da kırk beş çocuğa tecavüz edilen Ensar Vakfı'ndan hepimiz tanıyoruz bu zihniyeti. yirmi üç Nisan'da makamına oturan çocuğa bugün Ramazan, onun için sana çikolata ve çay vermiyoruz diyen, altı yaşındaki çocuğa da istismarı bunu siyasete malzeme etmeyin diyen Derya Yanık'tan, bakandan, onun zihniyetinden çok iyi biliyoruz. Cemaat, tarikat, siyaset eliyle çocuk istismarına göz yuman bu, bu düzeni değiştirmek için birleşme çağrısı yapıyoruz. Değerli arkadaşlarım, dün on Aralık İnsan Hakları Günü'ydü.
İnsan hakkıyla vardır diye bir cümle kurulur. İnsanın da hak olarak istediği şeyler, işte insan ne ister? Özgürlük ister, barış ister, demokrasi ister, güvenli bir gelecek ister. Dilini, kimliğini, kültürünü, inancını özgürce yaşamak, konuşmak ister. İnsan vücut bütünlüğü ister, insan sağlık ister, değil mi? Ama işte altı yaşında çocuğa istismarı hak gören bu düzen, bu siyasi iktidar bütün bu hakları yok saymaktadır. Kapitalist sistem zaten bunu yok sayan bir sistemdir. Emek ve Özgürlük İttifakı da bu yok sayılanların ittifakıdır. Emek ve Özgürlük İttifakı Emek ve Özgürlük İttifakı dili, kimliği, kültürü yasaklanan, kazandığı belediyelere kayyum atanan, seçtiği, oy verdiği siyasi, siyasetçilere hapislere tıkılan, Kürt'ün kendisi gibi yok sayılanlarla ittifakıdır.
Faşizme karşı omuz omuza!
Tacize, tecavüze, şiddete karşı İstanbul Sözleşmesi bizimdir diyen kadınların, yemeğinde kurt, kurt çıkan ve buna karşı mücadele eden, bilimsel, demokratik, laik, ana dilinde parasız eğitim isteyen gençlerin, Çukurova Üniversitesi öğrencilerinin ittifakıdır.
Özgürlük!
Bu sloganlar güzel de e, bir süre verdiler, o arada da bitirmem lazım.